Üçüncüsü düzenlenen halı saha turnuvası grup maçlarında Ege beş sürücü kursuyla Özbey Vefa Spor karşı karşıya geliyor. Her iki ekip de karşılaşmadan galibiyet almak istiyor. Uzaklardan bir şut kaleci çıkardı. Özbey Vefa Spor atağa devam edecek ancak hakem faul düdüğünü çaldı. Şimdi Ege beş sürücü kursu geliyor. Uzaklardan şut şansı çok zayıf bir şut. Şimdi iki takım da orta alanda top kapma mücadelesi veriyor. Özbey Vefa Spor atağa şekillendi. İçeriye çevrilen top boşta kaldı. Savaş çekti topu, vurmadı. Döndü vurdu. Kalecinin üzerine gitti. Bir şut şansı da vurdu. Savunmadan döndü. İkinci pozisyon. Bir şut daha. Az farklı dışarıda. Gole yaklaştı Özbey Vefa Spor. Şimdi Savaş oyunu derinleştirdi. İçeriye bir top ve gol. Mükemmel bir gol. Öne geçiyor Özbey Vefa Spor. Beraberlik şansı arıyor. Ege beş sürücü kursu savunmadan döndü top. Bu arada Özbey Vefa Sporlu futbolcu yerde kaldı. Talihsiz bir şekilde. İçeriye çevrildi. Savunma uzaklaştırmak isterken ters bir vuruş. iki sıfır oldu. Şimdi farkı arttırmaya için yükleniyor Özbey Vefa Spor. Mükemmel şut, kaleci son anda. Ege beş sürücü kursu farkı indirmek için yükleniyor. Uzaklardan bir şut kalecinin üzerine gitti. Bir savunma hata, hata ancak değerlendiremiyor Özbey Vefa Spor futbolcu. Bir şut şansı daha vurdu ve mükemmel bir gol. Harika bir gol daha Özbey Vefa Spor'dan. Yine geliyor, yine geliyor. Çıkardı içeriye kaleci son anda. Ege beş sürücü kursu kontra atağa çıkmak isterken topu kaptırıyor. Özbey Vefa Spor atağını izleyeceğiz. Şimdi döndü. Şut şansı savunmadan döndü. Bir kez daha tamamlamak istiyor pozisyonu. Vurdu. Top yandan dışarıda. Özbey Vefa Spor üstün oyununu sürdürüyor. Yine geliyor. Bir şut şansı daha son anda kaleci. Atak devam ediyor. Vurdu savunmadan top dışarıda, korner. Özbey Vefa Spor fark arttırmak istiyor. Ancak Ege beş sürücü kursu da ataklarını sıklaştırdı bu aralarda. Karşı karşıya ve gol. Çok rahat Özbey Vefa Spor. Korner vuruşu geldi ve gol. Müthiş bir gol daha. Özbey Vefa Spor farka koştu. Ege beş sürücü kursu çaresiz. İçeriye gönderilen top. Kaleci son anda. Pozisyon devam ediyor. Kaleci bir kez daha. üç hamlede topu aldı. Bir şut şansı ve gol. Frikikten nefis bir gol attı.
Bir gol şansı daha ve gol geliyor. Büyük bir hata. Ege beş sürücü kursu farkı azaltma için yükleniyor. Her iki ekip de çok iyi bir mücadele ortaya koydu ancak Özbey Vefa Spor bulduğu pozisyonları değerlendirdi ve farkı iyice açtı. Şimdi bir daha geliyor Özbey Vefa Spor. İçeride müsait pozisyon içeride çıkardı ancak kontratak şansı Ege beş sürücü kursu için nefis bir çalım. Şimdi içeriye çevirdi ancak hiçbir arkadaşı yok. Şimdi ikili sıkıştırma orada Özbey Vefa Spor'dan. Kıran kırana bir mücadele. Maçın başlama düdüğünden sonuna kadar nefis bir mücadele. Kaleci son anda topu aldı ve tehlikenin büyümesini önledi. Ve maçın sonucu